Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Birlikte bir videoya karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar siz de ikinci Among Us videom karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'a geri dönüş yaptım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar hile hile yapacağız. Şu gördüğünüz şeytan şeyi hilemiz arkadaşlar. Şöyle oyun modları kuruyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz. Her şey, her şey. Katili gösteri açalım. Hızımızı şöyle ben on beş yapacağım. Full ışık, sahte katil, masum, düşme sayısı. Her şeyi ayarlayacağım. Katil ışından öldürünce otovente gir katil. Uzaktan öldür. Işınlanarak öldür. Tamam arkadaşlar. Hilemizin biraz yaptık. Şöyle arkadaşlar şöyle şöyle hemen şöyle şuraya gel. Şöyle bakın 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 petlerim de var. Bunu yanıma alayım. Şöyle kırmızı bir pantolon. Kırmızı bir pantolon. Şapkamız da şöyle bir Noel Baba alalım. Hile güzel. Ama hızımız çok hızlıyız. Onu bir düzeltmem gerek. Hız. sekiz yaptık arkadaşlar hızı. E, oyun neden başlamıyor? Bug'a mı girdi? Aynen, bug'a girdi. Neyse biz farklı bir tura girelim. Hilelerimiz hala aktif. Ne oluyor? Heh. Şöyle biz Enesa'ya girelim. Tamam, yine kostümümüz. Aa, kırmızı neden değiliz? Biz hacker değil miyiz? Kırmızıyı al. Kırmızıyı aldık son anda. Imposter değiliz ama hilelerimizi yapabiliyoruz. Şimdi şimdi aa biz çok hile açmadık ama. Aa, bu katil. Zozo katil. Zozo katil. Bakın arkadaşlar, katil gösteri açtım. Şimdi bakın. Yazacağım. Zozo Imposter. Zozo Imposter. Zozo nerede? Zozo bu. Imposter. Aa, bana vermiş iki kişi ama yine Zozo elendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katil ortaya çıkarıyoruz. Mükemmel. Aynen. Şimdi biraz daha hile yapacağım.
Kimse ceset bildiremez. Kimse sabotaj yapamaz. Kapıları kilitleyebiliyoruz. Kapıları kilitle. Arkadaşlar her hile var. Katil ol kurucu arkadaşlar. Katil sayısını yüz yapabiliyor muyuz? Oo, bir deneyelim. Şöyle. Hayır, çıkacağım. Şöyle bir şey oluşturacağız. yüz tane imposter. Çok iyi olmaz mı arkadaşlar? Şimdi kostümümüzü ayarlamaya gidelim. Şöyle biraz güzel giyinelim. Sonuçta hackers yani. Arkadaşlar bu arada on like gelirse arkadaşlar e, hile nasıl indirilir videosunu çekeceğim. Şu kırmızı renkte. Hile nasıl indirilir videosunu çekeceğim arkadaşlar. on like. Sadece on like. Fazla istemiyorum. Hile nasıl indirilir? Şöyle biz başka bir şey var mı? Make up. Katil biz olacağız arkadaşlar. Heh, bak. Aha geldi birkaç kişi. Start, muhtemelen dördümüz de imposter olacağız. Ya da yüz imposter. Bak imposter çıktım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çünkü imposter hilesi. Tık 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 tık. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Sabotaj, sabotaj. Elektrikleri kes. Elektrikleri kes. Katil bence. Şimdi birkaç hile daha yapalım arkadaşlar. Katil sayısı iki olsun. Katil olarak kurucuyu katil yapacağız. Ya da yapmayalım. Yapalım. Katil o kurucu. Vente gir. Ceset bildir.
Bir dakika. Hmm, tamam bu kadar hile yeter. Şöyle Hamza'ya gidiyoruz. Hamza. Kırmızımı nasıl çalarsınız? Kırmızı. Nasıl? Aa, renk değiştiriyorum her dakika. Bakın yine imposter. Bu durum. Aa bak renk değiştiriyorum. Lan. Aa. Bug'a sokuyorum. Bakın. Kimse görmedi. Hemen report verdiğim için. Bakalım gör, gören olabilir. Aa, <laughs> görmemişler bak diyorlar. <laughs> Çok komik ya. Kapılar da açıp kapanıyor arkadaşlar. Bu hileyi de açtım. Arkadaşlar sadece on like bekliyorum sizden. on like gelirse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sizle size yapacağım bu hileyi. Videosunu çekeceğim. Linkini bırakacağım. Ama bu video on like gelirse arkadaşlar belki on like'a yaklaşırsak belki yine bir çekerim ama belki diyorum. Belki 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 belki. Hemen arkadaşlar hadi başlayın başlayın. Aa, yellow diyor biri. Ölen kişinin ismini de görüyorum. Oo. Seni atıyoruz. <laughs> Atamıyoruz. Ha. Gülelim. Noob'lar ya. Sakin. Mükemmel bir hile arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra her gün video gelecek. Kamera burada. Ama ben oyuna baktığım için böyle gözüküyorum. Bakalım ne yazmışlar? No you. No. Ben değilim. No. No. Ben değilim. No. No. Ne oluyor anlamıyor ki. Ha, oy versene Emily. Neyse on bir saniye sonra şey olacak.
Aa, çıktı o. Hadi hadi Emily, Emily üç saniye, iki saniye, bir saniye. Herkes ki o bana ver. Sadece kırmızı bana gelmiş. Hamza. Biteceksin Hamza. Arkadaşlar renk değiştirdim. Arkadaşlar böyle oynadığım için elime kameraya geliyor. Bakın bakın bakın. Dekkarı yarın ekkarı. Tam renk değiştireceğim ben ben. Ha, ben kapıdan geçebiliyor muyum? Geçiyorum deme. Geçiyorum deme kapıdan. Geçemiyorum. Kendim ben şuraya koyayım. Hepinizi öldüreceğim. Hamza, Hamza seni öldüreceğim. Bana oy vermişsin Hamza. Oyunun kurucusu sensin. Seni imposter yapabilirdim. Neden basıyorsunuz? Bir hacker var diye değil mi? Kapılar çünkü kapanıp açılıyor arkadaşlar yani. Kapılar böyle vup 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 vup, kimse geçemiyor kapılardan. Bak hala. Ne diyor la bu? Don't make me have to make you. Sesimi koyu. Kasmo koyu diyor. Hemen İngilizce hocamızı getirelim. İngilizce hocamız ne diyor bu?
Amerika.
Kamerayı kapayacağız. Hemen bakıyor İngilizce hocamız. Ne demek?
Anlamadım.
Anlamamış İngilizce hocamız. Çünkü İngilizce hocamız İngilizce'de mal. <laughs> Bak. Buk, buk yazacağına. Lan elerim lan hepinize. Elerim, elerim. Arkadaşlar bu tur bitince bitireceğiz. Hatta bir tur daha oynayalım. Çünkü hack çok güzel lan. Oyunu insan bırakamıyor. Hadi lan imposterım. Bak burada doğuyorum imposterım. Hayır, çıkmam lazım. Hamza, Hamza. Hamza nerede Hamza? Hamza nerede Hamza? Aa, geçecektim. Renk değiştirici de varmış. Böyle rengim değişiyor. Her renk olabiliyorum. Geç buradan, geçsene. Açıl kapı, açıl. Tam, tam geçiyordum. Kim bastı? Kim bastı? Goreşi gore gore. Hamza'yı öldüremedik arkadaşlar. Hadi lan. What I'm. Vallahi İngilizce özür. I'm hacker. Hacker.
Sen zaten online resmin görünmüyor. Hacker gibi duruyorsun.
Aynen.
Beni hacker diye attılar.
Aa, ablam da hileyi kullanıyor. Lan Hamza Türksün. Sanki bebek andırıyor burada.
Arkadaşlar sadece on like ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki yüz elli aboneye doğru ilerliyoruz. E, e, hedefimiz on dokuz milyon abone. Kardeşim ortada nah diyor. <laughs> Ama play. Oyun sahibi. Aa. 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 Ban yedim. Hos. You were banned for hacking. Please stop.
Dur dur dur.
Oyun ekledi beni arkadaşlar. Aa, beni oyuna almıyor.
Dur.
Hacklendim.
Salak öyle bir şey demiyor.
Ne diyor? Ne diyor?
Bu oyun çoktan başladı diyor. Başka bir yere götürüyor.
Aa, ama videoda görürsün. Aa, you were banned for hack hacking. Press stop. Yine İngilizce hocamız bakıyor.
Abo.
Yemişim, hack yemişim.
Anlamış evet yaptığını.
Hack. Aa. Arkadaşlar hack yedik arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Ama arkadaşlar sebebini söyleyeyim. Çünkü ben I'm hacker yazdım. I'm hacker yazdım. Onun için birisi de ok dedi ve beni ban etti arkadaşlar. Hilenin yeni bir videosunu çekeceğim. Çünkü belki bana inanmazsınız hile yaptığım için. Ama gördünüz yani. Ben hacker'ım yazdığım için oldu. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Tavuk. Görüşürüz.